Biz de toprağa çok yatırım yapıyoruz. Eşyalar eski de hanım diyor. Hanım diyor yengeler, ya bunlar modası geçti bu eşyaların ya diyor. Ya senin de modan geçti de haberin yok. Baksana senin modelinde araba bile kalmadı çarşılarda ya. Mutfağı değiştiriyor, bilmem neyi değiştiriyor. Kardeşler, o mal sende iken malın sahibi kendini sayarsan kardeşinle kavga edersin. Malın sahibi değilsin ya. Bekçisin, bekçi. Sen malın bekçisisin ya. Sen güzel nöbetini tut, devret. Ama nasıl et biliyor musun? Kardeşler, sahabede gençler verirken malının tamamını veriyormuş. Peygamberimiz kabul etmiş. Mesela Hazreti Ebu Bekir malının tamamını vermiş. Hazreti Ömer malının yarısını vermiş. Hazreti Osman Allah develer dolusu şeyler vermiş. Ama başka birisi getirmiş malını verirken Peygamberimiz ne yapmış? Üçte birini ver demiş. Ötekini varislerine bırak. Varislere de mal kalsın. Ama varisi öyle yetiştir ki eşkıya gibi yetiştirir de mal bırakırsan o gider çarçur eder, hesap sana gelir. Hiç olmazsa evliya gibi yetiştirmeye çalış da ne yapsın? Kardeşler.